Expo 21 Hatay'da Murat Bozlu zafer coşkusu yaşandı.
Silahtan kömürdü, silahtı, gururdu, değerli tek bakışta yürüyünce saatler durdu, zamanmış, mekanmış, dünya kimin umrunda?
Türk pop müziğinin ünlü sanatçılarından Murat Boz 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yıl dönümünde Hataylılara amfitiyatroda uzun yıllar unutulmayacak bir konser verdi. 30 Ağustos Zafer Bayramı gecesi sevenleriyle buluşan şarkıcı Murat Boz, dillerden düşmeyen şarkılarını amfitiyatroyu dolduran binlerce Hataylı ile birlikte seslendirdi.
Hatay, hoş geldiniz. Hoş geldin. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Sizleri çok özlemişim. Çok özlemişim hepinizi. Ve bu özel günde Medeniyetler Şehri Hatay'da olmak benim için ayrı bir mutluluk. Zafer Bayramımız, 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e selam olsun. Silah arkadaşlarına selam olsun. Biraz geçiyorsa aynı telaşla, kim bilir belki bir aşk başlar. Dışarıdan geldiğim gibi değil, bir kez olsun buraya bakma.
Sahne performansı ve enerjisiyle hafızalardan silinmeyecek bir konser veren Murat Boz, minik bir hayranının hayalini gerçekleştirdi. Aleyna isimli genç bir hayranının birlikte şarkı söyleme isteğini kırmayan Murat Boz, izleyenlerden büyük alkış aldı.
Hadi bir daha.
Zafer Bayramı coşkusuyla sizlerin adına kültürün sizlerin her bir çok güzel, iyi ki geldiniz. Ve şimdi daha kuvvetli alkışlar.
Medeniyetler şehri Hatay'da olmanın kendisi için ayrı bir mutluluk olduğunu dile getiren Boz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve şehitlerimize selam olsun diyerek herkesin bayramını kutladı. Konser sonunda Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş ve eşi Profesör Doktor Nazan Savaş şarkıcıya çiçek hediye etti.
İkinci bayramınız da kutlu olsun. Bu mabet sizin, sahneler de sanatçılarımızın. Hepinize hayırlı olsun. İyi bayramlar. Diyoruz. Bayramımızı iki bayram yaptığı için arkadaşlarıyla birlikte hoş geldiniz arkadaşlar.